Kızlar, bizi challenge'a sürüklediniz. İlk kasamı ben açıyorum. Ne kadar havalı. Snickers'tan bir milkshake.
Wait a minute.
Peki ama nasıl içeceğim? Dalga mı geçiyorsun benimle? Sadece kapağı açman gerekiyor. Ben bunu nasıl düşünemedim acaba? Ben deneyebilir miyim? Tabii. Hayır. Bu benim kokteylim. O yüzden onu ben içeceğim. Ayrıca çok lezzetli. Böyle nefis bir şeyi benim yemem lazım. Aç gözlü. Şimdi sana nasıl nefismiş göstereceğim. Eğer kokteyl o kadar lezzetliyse bırak da yüzünün her tarafına dökülsün. Ne yaptın sen? Hepsi bitti. Bu artık içecek bir şeyim olmadığı anlamına geliyor. Bu haksızlık. Kasayı açma sırası sende. Balık mı? Neden birisi kokteyl içiyor da bana balık? Of, çok iğrenç kokuyor. Onu bizden uzak tut. Bütün oda kokmadan önce ye şunu. Eğer kusarsam senin suçun olacak. Ay ne iğrenç bir şey. Hayır. Balığın tamamını yemem. Ama yapmalısın. Tamam. Vay canına. Julie, ona bakarken bile kusabilirim.
Oh my God.
Ne kadar kötü bir şey. Neden bana bunu yedirdin? Ay, çekin şu iğrenç şeyi üzerimden. Neden gülüyorsun? Acele edip kasanı açsan iyi olur. Katılıyorum. Tamam. Bu kadar mı? Bir bonibon şekeri mi? Bu da demek oluyor ki lezzetli. Ha, sıradan şeker. Garip. Aa, senin neyin var? Kızlar, sanırım ben hastalandım. Küçüklüğümden beri bu hastalığı kapmayı hayal ediyordum. Harika. Şimdi sonsuz miktarda şekerim olacak. Ben de deneyebilir miyim? Tabii ki. Nefis. Kate, ister misin? Yok, almayayım. Çok iğrenç. Harika. Gerçekten tek havalı hastalık bu. Kate, neden sen de denemiyorsun?
Come on! No!
Hayır, bu iğrenç olduğunu söylemiştim.
Could you please?
İkinci turda ilk kasayı ben açacağım. Bu ne sürpriz. Daha önce hiç bu kadar popitim olmamıştı. Ayrıca alışılmadık bir şey. Onlar marmelat. Kızlar, siz daha önce böylesini gördünüz mü? Hayır. Tadı güzel mi? Tabii ki öyleler. İnanılmaz lezzetliler. Her popiti mümkün olan en kısa sürede yemek istiyorsunuz. Ne kadar lezzetli olduklarına bakın. Evet, insanda yeme isteği uyandırıyor. Kate'in onun popitinden bir ısırık almamıza karşı geleceğini sanmıyorum.
Bence bir şey demez.
Oh no!
Hayır, karşı geliyorum. Sakın benim şekerime dokunmayı aklından bile geçirme.
Okay.
Acaba kasada beni ne bekliyor?
No!
Aa, keşke bunu bilmeseydim. Solucanlardan dünyadaki her şeyden daha çok korkuyorum. Neden böyle cezalandırıldım? Sen mi? Neden böyle mi cezalandırılıyorsun? Alın şunları üzerimden, yalvarırım. Bu doğru. Harika bir fikrim var. Küçük bir süpürge Kate'i kurtaracak. Oh be, sonunda.
Oh no!
Aa, tek bir solucan bile çıkmadı. Nerede? Hangisinde? Tam dudağının üstünde. Ops, birini kaçırdım. Ama sorun değil, onu yakaladım. Kate, süpürgeyi bırak. Benim işim bitti. Aferin bana. İşte bundan bahsediyorum. Kate, dudaklarını görmelisin. Şimdi kurbağa gibi görünüyorsun. Başkalarının problemlerini gülmek iyi bir şey değildir. Bunun için solucanları yiyip bitirmen gerekecek. Ne yaptın sen? Bu korkunç, iğrenç. Onları benden uzak tutun. Ay. Acele et ve kasada senin nelerin beklediğine bak. İşte bakıyorum. Vay canına. Burada bir çeşit iksir var. Umarım bu beni dünyanın en güzel kızı yapar. Ay ne garip bir duygu. Aa, bana neler oluyor? Lütfen bana yardım edin. Aa, ne kadar küçüğüm. Beni yukarı çekin.
Okay, here we go.
Ne tatlı şey. İnsanın bu ufaklığı sevesi geliyor. Aa. Aa! Artık dünyadaki en küçük kızım. Tabii bunun bir de iyi tarafı var. Mesela Kate'in popiti artık benim için bir trambolin. Ne tatlı oldu. İnsanın sevesi geliyor. Ay, acıtıyor. Bak parmağıma ne yaptın? Pekala. Bunun bedelini ödeyeceksin. Kate, sen de küçük bir kızın solucanla dövüşmesini görmek istiyorsun değil mi? Bence çok eğlenceli. Hadi, hadi. Julie, sana inanıyoruz.
Oh no!
Umarım buna dayanır. Evet, hadi. Al bakalım, al sana. Evet. Muhteşem Julie yine kazandı. Julie, tebrikler. Bu inanılmaz derecede havalıydı. Kızlar, sizin destekleriniz sayesinde.
Bu sefer beni ne bekliyor? Ay hayır. Kesinlikle çiğ et yemeyeceğim. Kızlar üzgünüm ama bu çok fazla. İşte tabağın ve afiyet olsun. Ne kadar kötüsünüz. Et değil bu lastik. Isırarak bile kopmaz. Yeter artık. Bir bıçak ve çatal sana yardımcı olacaktır. O yüzden hadi. Ay, sanırım biraz abarttım. Şimdi tabağı bile yiyebilirim. Ay, İnsanlar et kızartmayı boşuna icat etmedi. Çiğ yemek çok saçma. Tek bir ısırık bile midemi bulandırıyor. Daha fazla dayanamayacağım. Julie, kasanı açsan iyi olur. Bakalım. İlginç. Bu gizemli sihirli asa beni bekliyor. Ne tür büyüler yapabildiğini merak ediyorum. Peki bu asanın ne olduğunu nasıl öğrenebilirim? Sadece çevirmen gerekiyor. Aa! Vuruyorlar. Sanırım öğrendim. Neredeyse beni yakıyordun. Baksana ne yaptın. Başkalarının eşyalarına zarar vermekten utanmıyor musun? Ben yapmadım ki, asa yaptı. Ay. Beni sakatlamaya bile hazır. Hepimiz yanmadan onu masaya bırakalım. Kate, senin kasayı açma zamanın geldi. Orası kesin. İçinde ne olduğunu görmek için sabırsızlanıyorum. Ve içi de nefis. Bu ağız sulandıran dondurmanın tadına bir de biz bakalım. Çek ellerini. Sadece bir tane kova var ve fazla dondurma yok. Yani o benim. Bu kaşık kesinlikle yemek için uygun değil. Sana daha büyük bir şey lazım. İşte başlıyoruz. Sıcak bir yaz gününde dondurmadan daha serin bir şey yoktur.
Could you please?
En azından yalayalım. Hayır, dilinizi ağzınıza geri sokun. Aç gözlü.
Wait a minute.
Kate, sana ne oldu? Ne kadar sert. Onu donmaktan nasıl kurtaracağımı biliyorum. Asa yardımcı olacak.
Thank you.
Kızlar çok teşekkür ederim. Siz olmasaydınız sonsuza dek donardım. Ve şimdi yanıyorum. Dur! Aa! Artan etleri pişirmek için harika bir fırsat. Çiğ yemek yerine lezzetli bir kebap yiyeceğim.
Tam da acıkıyordum. Kate, yanan kafam beni kurtardı. Lezzetli. Gerçekten lezzetli etler yaptım. Teşekkürler Kate. Bu sefer beni neyin beklediğini öğrenmenin zamanı geldi. Vay canına. Bu doğru. Nutella'yı herkes sever ve ben de bir istisna değilim. Bak ne yaptın. Sorun değil. Şimdi düzelteceğim. Ay acıyor. Kapak atmayı bırak. Bunu bir daha yapmayacağım. Şimdi sadece bu lezzetli Nutella'yı yiyeceğim. Julie, çikolatalı makarnayı hayal etmene bile gerek yok. Ben de denemeyi başardım. Herkes ne kadar açgözlü. Bir damla bile kalmamış. Çok lezzetli. Kızlar, bir sorunum var. Elim kavanoza sıkıştı. Çıkarmama yardım edin.
Okay.
Aç gözlü olsa bile bir arkadaşın yapamayacağı hiçbir şey yok. Hadi hadi çıkar şunu. Çok az kaldı. Aa, sonunda. Aa, biraz çikolata bile kalmış. Tam bizim için. Teşekkür ederim yardımlarınız için. Elimde bir kavanozla yaşamak zorunda kalacağımı düşünmüştüm. Biraz burada da var. Kate, kasayı açma sırası sende. İyi kokmuyor. Ay hayır. İçeride beni bekleyen bir parça pis ve kokmuş peynir var. Kızlar, bu beni aşar. Sanırım Julie ve ben sana yardım edebiliriz. Ağzına peyniri koy. Ay ay ay. Hayır. Kızlar, bu iğrenç. Neredeyse kusuyorum. Bu çok iğrenç. Julie, kasanda ne var? Ben de çok merak ediyorum. Ah, sonunda özgürüz.
Vay canına, neredeyiz biz? Aa, hayır, şimdi burada kilitli kaldık. Neyse, bağırmayı kes. Bence burada çok ilginç bir şey var. Mari, sen ne yapıyorsun? Bu çekmeceleri açmaya çalışıyorum. İçinde ne olduğunu merak ediyorum. Bak, orada başka bir şey var. O kutuda bir anahtar olmalı. Hayır, oraya girmeyeceğim. Bunu küçük bir tekerleme ile yapmamız gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5. Ben çıkaracağım, kahretsin. Ay, orada bir ıslak şey var. Muhtemelen sade bir su. Başaracaksın. Tamam.
Bu bir anahtar değil. Bu bir balık. Ne kadar güzel olduğuna baksana. Onu suya geri soksam iyi olacak. Tamam. Zaten başka bir şey buldum. Evet, anahtar. Mari, benimle gel. Kırmızı anahtar kırmızı kasayı açmak için. Bakalım. Ne? Dinamit var. Dinamit mi? Kahretsin, ne yapacağız? Düşünmeliyim. <laughs> Bir fikrim var. Umarım tel kesicilerimi yanımda getirmişimdir. Evet, buldum. Mari, kabloyu keser misin? Sen yapsan daha iyi olur. Tamam, ben deneyeceğim. Mari, bu dinamitle patlamam. Bana öyle geliyor ki sarı bir kablo doğru çözüm olacak. Oh, işe yaradı. Hiçbir şey işe yaramadı. Ama şimdi fırçanı gerçekten kullanabilirim. Vay be, ne fırçası? Bana da versene. Hayır. Biliyor musun ne var? Gidip daha önemli bir şeyler yapsan daha iyi olur. Ben güçlüyüm. Bu yüzden üstesinden gelebilirim. Ne var orada acaba? Aa, <laughs> bu sadece bir jelibon. Oldukça lezzetli bu arada. Ama şimdi anahtara gitmem lazım. İşte bu. Ay! Ve hiç bırakmak istemiyordum onu. İşte bu Mia. Aç kasayı. Aferin ama kendin aç. İşte onu. Aa, tamam anladım, teşekkürler. Ay! Bu da ne böyle? Küçük bir şey.
Wow!
Artık tüm yüzüm parlıyor. Harika. Havalı bir makyaj yapabilirsin. Ne makyajı ya şimdi? Bir sonraki anahtarı arasan iyi olur. Hadi bakalım. Acaba ne bu böyle hareket ediyor? Belki dinozor mu? Veya timsah? Hayır, çok büyükler. Hadi ne olduğuna bakalım. İşte bu. Daha önce hiç gerçek bir bukalemun görmemiştim. Çok tatlı. Sanırım onu dinlenmeye göndereceğim. Bana anahtar lazım. İşte bu. Yeşil kasayı açma zamanı. Tam zamanı.
Ne olduğunu merak ediyorum. Bu para silahını nasıl kullanacağım? Vay canına, ne kadar çok para var. Ve hepsi benim için. Kendimi dünyanın en zengin kızı gibi hissediyorum. Harika. Marie, her güzel şeyin bir sonu vardır. Paramı geri ver ve kendin de git anahtarı al. Ya biraz daha yakından bakarsam? Her şeyi görüyorum. Tamam, dürüst olmak gerekirse anahtarı almam gerekecek. İçinde hoş bir şey var. Kinetik kum gibi görünüyor. İşte bu. Anahtarı buldum. Evet. Mavi kasayı açma zamanı. Bu ipi çekerse ne olacağını merak ediyorum. Vay canına, o ev bir sürü Orbeez topları getirdi. Biraz daha çek, bu harika. Müthiş. Ben tüm Orbeez topların gerçek kraliçesiyim. Harika. Aa, vay be, görünüşe göre yeni bir anahtar var. Almanın zamanı geldi. Ne bu acaba? Hey, bunlar solucan. Tamam, anahtarı alıp bir daha o şeye dokunmamalıyım. Aa, berbat. Şimdi kusacağım. Mari, kurtar beni. Of, her şeyin kendiliğinden çözüldü. Pembe bir kasamı açabilirim. Ne var orada? Aa, vay be. İçinde pembe ama hiç de sevimli olmayan köpük var. Bence bu süper. Evet, çünkü ben böyle yapabilirim. Çok eğlenceli. Mari, anahtarı alma sırası sende. Solucanlardan sonra elleri oraya sokmak daha da korkutucu. Ay, orada yine kötü bir şey var. Ama anahtarı almalısın. Hadi. Tamam. Ne bu ya? Bu bir göz. Evet, bu bir göz. Jelibon ve çok lezzetli. Hey, neyin var senin? Bu sadece şeker. Anahtarı aramaya devam et. İşte bu. Oley. Mavi kasanın zamanı geldi.
Mia, sana bu düğmeye basma fırsatını vermek istiyorum. Tamamdır. Ay. Berbat. İyi ki ben bastım düğmeye. Aksi takdirde o mavi iğrenç şeyin altında durmak zorunda kalacaktım. Tamam, bir sonraki anahtarı almaya gidiyorum. Bu ne böyle? Ey, saçlar iğrenç. Ya neden bu iğrenç şeyi attın bana? Bunu bilerek yapmadım. Aptal anahtar nerede ya? Ah, işte burada. En karanlık kasayı açmanın zamanı geldi. Hey, aslında sen açmalısın. Hadi. Vay be, meğer en güzel şeyler en karanlık kasada bulunuyormuş. Al bakalım, afiyet olsun. Teşekkürler. Leziz. Evet, inanılmaz derecede lezzetli. Ya bana biraz verebilirdin. Ah, özür dilerim. Gerçekten çok iyiydi. Belki sonrasınki de güzel bir şey olur. Önce anahtarı bulmalıyım. Hey, bu sümüksü bir şey. Çiğ yumurtaya benziyor. İşte bu. Bakalım sarı kasada ne varmış? Mia, açmak ister misin? Tabii ki istiyorsun. Ama sana izin vermeyeceğim. <laughs> Çekil yolumdan. Şaka yaptım. Belli ki orada harika bir şey var. Vay be! Bu tüyler. <laughs> Vay canına, civcive benziyorsun. Çok komik. Komik bir şey yok burada. Gülmeyi kes. Gidip son anahtarı alsan iyi olur. Pekala tüylü şey. Tamam. Bunlar son bir şey. Ne ya bu? Ne bunlar? Aa, kurtçuk. O anahtarı bir an önce çıkarmalıyım. Neredeyse korkudan bayılacaktım. Umarım o kasada güzel bir şey vardır. Yazık. Bakalım. Yaşasın, bu bizim özgürlüğümüzün anahtarı. Challenge'ı geçtik. Dışarı çıkmanın zamanı geldi. Harikaydı, başardık. Evet. Bakalım bugün günlerden ne? Aa, unutmuşum. Günlerden Cadılar Bayramı. Bu iyi bir haber. Korkunç şakaların zamanı geldi. Önce biraz makyaj yapmamız gerekiyor. Bir balona, beyaz bir beze ve siyah bir kaleme ihtiyacım var.
Bak bu gerçek bir hayalet. Bu kadar gerçek olmasını ben bile beklemiyordum. Mia'nın odasını asacağım. Harika, hala uyuyor. Çok şanslıyım. Kaybedecek bir dakikam bile yok. Hayaleti buraya burnunun dibinde bırakacağım. Hepsi bu değil. Gerçekten korkunç eldivenlerim var. Başardım, harika. Bugün şans benden yana. Geriye kalan tek şey balonları yere saçmak. Üzerlerine basarsa ne olacağını hayal edebiliyorum. Ve son dokunuş slime çok iyi esniyor. Onu elimden bırakmak bile istemiyorum ama şakam için ona ihtiyacım var. Pekala, bu kadar gitmem gerek. Son olarak kapıyı bir tuğla şeklinde posteriyle kapatacağım. <laughs> Bu da ne böyle? Anneciğim, bir hayalet tarafından saldırıya uğradım. Bir dakika. Bekle bir saniye, gerçek gibi görünmüyor. Muhtemelen hepsi Suzy'nin işi. Ellerime ne oldu? Sakin ol Mia. Panik yapma. Muhtemelen sadece eldiven. Pekala, Suzy ile ilgilenme zamanı. Ne yaptı o? Ah, yüzüm ne halde? Kahretsin. Ne korkunç bir gün ama. Hadi Suzy. Duvar mı? Bu duvar da nereden geldi? Bu saçmalık. Selam Mia. Cadılar Bayramın kutlu olsun. Bunu sen istedin Suzy. İntikamımı alacağım. Şaka yapma sırası bende. İnan bana seninkinden çok daha korkunç olacak. Ortasında delik olan ahşap bir masa ve siyah kumaş kullanacağım. Bence şimdiden oldukça acımasız görünüyor. Şimdi ortada üstüne büyük bir kova patlamış mısır koyacağım. Alt kısmını da çıkaracağım ve patlamış mısırı dolduruyorum. Aa, harika, yarısı bitti. Makyajımı nasıl buldunuz? Yine de güzel değil mi? Ürkütücü bir atmosfer yaratmak için bir korku filmi açmanız ve ışıkları karartmanız gerekiyor. Şimdi tam bir sessizlik. Ben masanın altına saklanırken siz sadece izleyin. Aa, bir korku filmi harika. Ben de izlemek istiyordum. Burada patlamış mısır da var, harika. Bu da ne böyle? Hayal mi görüyorum? Sürpriz! Aa, parmağımı kim ısırdı? Ne oluyor be? Kutuda bir şey mi var? Bildin! Kaçmam lazım. Üzgünüm Mia ama şimdi durmayacağım. Yapacak daha çok şakam var. Bir sonraki için sahte bir el kullanacağım. Tıpkı gerçeğine benziyor. Alet çantası nerede? Matkap almam gerekiyor. Duvara bir şey asacağım. Bayram partisi için evi dekore etme zamanı geldi ama hiçbir şey çıkmıyor. Yardıma ihtiyacın olduğunu görüyorum. Bak bende ne var? Bırak ben yapayım. Teşekkürler Suzy. Ay, hapşırmak istiyorum. Olamaz. Kolumda bir delik var. Yardım edin bana.
Ne yapacağım şimdi Suzy? Anneciğim, ne büyük bir delik. Kendimi kötü hissediyorum. Yuttu. İşe yarayacağını biliyordum. Bu Suzy'nin eli mi? Bu gerçek değil. Yine kandırıldım. Pekala, karşılık verme zamanı. Bakalım bende ne varmış. Evet, sanırım kel kafam bir sonraki şakam için mükemmel. Tam oturdu. Üstüne biraz silikondan beyin koymalıyız. İyi görünüyor ama bir şeyler eksik. Mesela kan. Kırmızı boyayı alıp beyaz bandajın her yerine sürdükten sonra dikkatlice başımın etrafına saracağım. Bu beni de korkuturdu gerçekten. Korkunç. Suzy şüphelenmesin diye peruk takacağım. Bence bana çok yakıştı, çok tatlı. Ve son dokunuş, onu arkaya bırakacağım. Suzy'yi tahrik eder. Merhaba Mia, otur ve benimle korku filmi izle. Sanki yuttu. Birinin saçını çekmeyeli uzun zaman olmuştu. Bu da ne böyle? Sanırım Mia'nın tüm saçlarını kopardım. Sürpriz! <laughs> Bu çok komik. <laughs> Yaptım. Şeker mi şaka mı? İlk misafirlerimiz geldi. Merhaba senin için. Aslında biraz şeker alman gerekiyordu. Hepsine değil. Neyse, ona bir ders vereceğim. Özel çikolatalı yumurtalar yapacağım. Gerçek olanları alacağım. Her birine tahta bir çubukla deleceğim. Ve çikolataya batıracağım ve ambalajına ekleyeceğim. Harika oldu. Şeker mi şaka mı? Yine sensin. Burada yeni ikramlar yaptım. Bakalım beğenecek misin? Ne yakalayış ama. Görünüşe göre ellerindeki her şeyi çaldım. Kinder sürprize bayılırım. Ey, bu da ne böyle? Bu çiğ yumurta. İğrenç. Bunun tadını aldım ve durmak istemiyorum. Yeni bir şaka yapmalıyım. Cadılar Bayramı'nın nihai sembolü olan bal kabağını kullanıyorum. Mükemmel bir bal kabağı kafam var. Şimdi tek yapmam gereken içine mum koymak. İşte böyle. Sanırım onu Suzy'nin yatağının altına koymalıyım. İyi ki burada değil. O gelmeden acele etmeliyim. Harika. Meşale yerinde ama hepsi bu kadar değil. Suzy'nin spor ayakkabılarına ve biraz kırmızı boyaya ihtiyacım olacak. Halıda kanlı ayak izleri bırakmak için tabanlarına bulaştıracağım. Bu klasik şaka gibisi yok. Taban hazır. Halının üzerine koyuyorum ve gidiyorum.
Bugün çok yoğun bir gündü, <laughs> yorgunum. Bu da ne böyle? Kana benziyor. Anneciğim korkuyorum. Odamda biri var. Yatağın altında saklanıyor. Hemen çık dışarı. <laughs> Çok kolay etkileniyorsun Suzy. Neden yine senin şakan olduğunu düşünemedim. Gülmeyi kes Mia. Al bakalım. Vurma, ıskaladın. Sadece şaka yapıyordum ve bana yastık fırlatıyor. İntikama ihtiyacı var ve bunu nasıl yapacağımı biliyorum. Bu bembeyaz havluyu alacağım, yere sereceğim ve üzerine kanlı el izleri bırakacağım. Bunun Susie'yi dünyadaki her şeyden daha çok korkuttuğunu fark ettim. İşte istediğim etki bu. Harika. Bu arada ellerime boya sürmek çok iyi hissettiriyor. İşe yaradı. Şimdi havluyu asabiliriz. İşte böyle hiçbir şeyden şüphelenmeyecek. Ama başka bir şey düşünmeliyiz. Sadece bir havlu yeterli değil. Doğrudan duş başlığına kırmızı boya eklersek ne olur? Bu kesinlikle Susie'nin ödünü koparırdı. İşe yaradı. Ve en iyisi hiç kanı bırakmadım. Kanlı duş onun için tam bir sürpriz olacak. Bir başka parlak fikir daha. Aynaya korkutucu bir sabun mesajı bırakacağım. Bu Suzy için bardağı taşıran son damla olacak. Seni izliyorum. Bence bu yeterince uğursuz. Susie'nin şakalarıma nasıl tepki vereceğini görmek isterim. En önemlisi beni erkenden açığa çıkarmayın. Günün yorgunluğunu atma zamanı. Duş her zaman rahatlamama yardımcı olur. Ne hoş bir su. Ama neden kırmızı? Kan mı bu? Mia yine yapıyor olmalı. Şimdi dışarı çıkıp onu bulacağım. Hayır, havluda kan izleri var. Bu ne böyle? Biri beni takip ediyor. Bu bir kabus. Buradan çıkmam lazım.